Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'da hem şey neydi o Kaplumbağa köyü hem de buz diyarı mı ne kar vadisinde ki bütün ayıların yerlerini göstereceğim. Lafı uzatmadan videoya geçelim o zaman. Bu böyle nasıl ayı aldın diye sormayın. Hile yükledim de sadece para şeyi, o da hilesi. Öyle başka bir şeye yaradığı yok. <coughs> Girelim bakalım. Şuradan. Buradan gidiyoruz. İlk olarak en kolay alabileceğiniz olanı göstereceğim. Burası da o kadar büyük bir yer olmadığı için hemen bitiririm. Şu zıplama yerinden buraya geliyoruz. Bu arada bu anahtarı almak için buradan uğraşıp şuradan böyle atlaya atlaya oraya geçmekle uğraşmayın ha. Gelin şuradan atlayın. Zıpla zıp. Bu kadar ya. Bunu buradan açabiliyorsunuz kolaylıkla. Sonrasında aynı şekilde buradan karşıya geçelim. Şimdi öncelikle birincisi oradaydı zaten. Şimdi diğeri de burada. Öncelikle bu şeyleri aktifleştirmemiz gerekiyor. Bu kolları. İlk baş basınca yeşili kapatacağız. Kırmızı, mavi. Ve buradan anahtar geliyor bize. Ne oldu bu arada orada? Şimdi burada başka var. Hemen iniyoruz. Şöyle. Birincisi şu şelalenin olduğu yerde. Bu stickerları da göstereceğim. Yerlerini. Onları en son yaparım. Veya böyle buralardayken.
Buradan alabiliyoruz. Bir diğeri de burada. Bu arada buradan bu, böyle parkur yapmakla uğraşmayın. Yani buraya geldiniz mi şu taşın böyle en yüksek noktasına gelin. Zıpla aşağı düşerken saldırıyı bıraktığınızda böyle ekstra bir yukarı atıyor sizi. Oradan böyle çıkabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Orada parkur yapmakla uğraşmayın. Sonra bir diğeri için buradan çıkıp şuraya gidiyoruz. Diğer köşesine. Burada da böyle bir mağara var. Buradan giriyoruz. Buradaki anahtarı almak için isterseniz bu şeyden çıkın. Sarmaşıklardan isterseniz benim yaptığım gibi yapın. Fark etmez. Bunu her türlü alabiliyorsunuz. Buradan geçelim şimdi. Altın ayısının yerini de göstereceğim de onu açamam. Şu an onun için çok fazla vakit harcayacağım. Heh, bir tane sticker zaten burada. Ben bunu aldığım için böyle zıplayınca alabiliyoruz bunu. Birincisi buradaydı. Şimdi buradan hiç bu mekanizmayı açmakla uğraşmaya gerek yok yani. Eğer siz açacaksınız açın da. Ben açmıyorum genellikle. Buradan şuraya atlıyoruz. Bu evde şey altın ayısının evi. yüz yirmi beş altın alınca şey yapabiliyorsunuz. Bu evin arkasında da burada iki tane altın var. Haberiniz olsun, alırsınız. Şimdi diğer sticker'ı da şuradan göstereyim. Şuraya çıkınca gözüküyor zaten. Bakın, tam tepedeydi, gördünüz mü? Şurada. Oraya çıkmak için de tam şu kafamın olduğu yerdeki kahverengi yere çıkmanız gerekiyor. Şu tacın olduğu yerdeki. Oradan zıplayıp dash atacaksınız. B'ye basacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Oradan üstüne denk getirince onu alabiliyorsunuz. Şimdi artık aşağıda kalmadı. Şimdi onları aldık. Onu aldık. Onu tamam. Geri kalanlar artık yukarı katta. Yani yukarıda. Yukarı çıkmak için de şu şeylerden geçmekle uğraşmayın yani tuzaklardan. Sadece para toplayacaksanız şey yapın. Buradan o zıplama yerinden buraya gelebiliyorsunuz. İlk olarak şunu yapayım ben. Gel sen. Ya bir git. Ya Allah'ım ya. Bura zaten şeye gerek yok. Orada ya hemen ayarlayabiliyorum diyorsanız orada şey yapın. Ya bak bu ayarlayamıyorum diyorsanız da buradan bunu alıp bir daha gitmekle uğraşmayın. Böyle atlayıp alabiliyorsunuz bu şeyde.
Şimdi tamam. Bir diğeri de burada, onun karşısında. Diğeri de boss'ta. Burada. Öldürdüm mü ben onu? Galiba. Her neyse. Canım beş, bir tane bile can kaybetmeden size nasıl buradan geçebileceğinizi göstereceğim şimdi. Özür dilerim. Ses biraz fazla olmuş olabilir. Burada ya sadece sağa ya da sadece sola gittiniz mi? Sizin hiçbir zaman canınız gitmiyor mesela. Buradan böyle vurup vurup böyle ya sağa ya da sola. Telefondan oynayanlar için sola gitmek daha rahat olur. Böyle vuruyorsunuz buna her seferinde. Böyle tek bir yöne giderseniz zaten hiç canınız gitmiyor. Ondan iyi oluyor. Burada biraz zaman kaybediyorsunuz ama yine de şey yapabiliyorsunuz. Tamam hadi hadi. Uzatma. Buradaki bütün ayılar bu kadardı. Şimdi Kar Vadisi'ne geçelim. Oradakileri göstereyim. <clears throat> Buradaki bütün ayıların yerlerini gösterdim sizlere. Belki Bimotep çölündeki ayıları da gösteririm de. Orada gizli olan bir ayı var mı diye düşünüyorum şu anda. Yok aslında, evet. Onda hiç gizli olan bir ayı olmadığı için bulursunuz, onu göstermeye gerek yok. Her yerde farklı farklı, yani gittiğiniz her yerde zaten illa bir tane şey oluyor. Ayı. Ondan ora kolay. Bat girelim girt. Hadi bakalım. Kar Vadisi'ndeki bütün ayıların yerlerini de göstereyim ve videoyu bitirelim. Haydi bakalım. Önceden de bir video çektiydim, aynı şekilde bunu yapıyordum. Çekemedim. Olmadı. Ondan mecburen şey yaptım artık. Tekrardan çekiyorum. Şimdi en kolay alabileceğiniz şura. Buradan gelip yere değmeyeceğiniz ha. Burada yerde canavarlar var bakın. Canavarlar geliyor böyle. Ondan böyle olabildiğince böyle zıplaya zıplaya gitmeniz gerekiyor. Şuradan bu, buraya geldiniz mi anahtarı alabiliyorsunuz zaten. Buradan da gelip ama orada bunlar ölmüyor ha. Haberiniz olsun.
Tamam. Şimdi buradan yukarı çıkacağım. Yapamadım yine. Buradan şuraya çıkacağız. Burada da bir ayımız var çünkü. Burada da şöyle şöyle. Allahu Ekber. Buradaki ayımız da burada. Bunun anahtarını almak için bu zıplama yerinden zıpladınız mı anahtarı geliyor. Sonra şuradan geçelim. Şöyle. Şuraya çıkacağız şimdi. Buradaki puzzle'ı yaparak şey yapabiliyorsunuz. Bu yandaki resme göre. Böyle hareket ettiğiniz yerdeki şeyler yer değişiyor. Haberiniz olsun. Ona göre yapıyorsunuz. Sonra burada, burada da bir anahtar var. Bir tane oyunun anahtarını bulmak çok zor. Bunu alıyorsunuz zaten. Göstereyim hatta. Ben nerede olduğunu giderim. Hemen gidiyoruz. Hayır. Aa, işe bak. Düşüyordum. Bu arada bizim geleceğimiz yer burası değil. Şu alt. Şu şeyi gösterebilirsem. Ama artık sen de bir git. Çok kaşın. Anahtar eski evlerinden birinde diyor zaten. Tabelada o yazıyor. İşte bu anahtar da o evde. Bunu buradan şey yapabiliyorsunuz. Sonra şu üste çıkalım. Bu arada bu şeyden kaçmanın yolu var ha. Şöyle, şöyle gittiniz mi buraya dayalı? Baksanıza canınız hiç gitmiyor. Sonra şuraya geleceğiz. Şuradan zıpla çık. Bu kadar basit. Şuradan geçelim. Çat çat. İsterseniz bu, siz bu mekanizmayı aktifleştirin. Yine de sorun olmaz. Ben şu an sadece göstereceğim için şey yapmıyorum. Buradan böyle gelip şunu şuradan anahtarını böyle alabiliyorsunuz. Buradan. Sonra altın ayısı da şimdi kaç tane gösterdim? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane gösterdim ben? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Aynen tam oluyor. Tamam tamam. Altın ayısı da bu evin içerisinde. Burada. Yüz, yine yüz yirmi beş altın toplayarak bunu şey yapabiliyorsunuz. Sonrasında bir diğer kolay olan da şura. Buradan gelip bunu şuradan çıkıyorsunuz. Beceremedim. Her neyse. Buradan arkaya yapmanız gerekiyor. Sola yaptınız mı gitmiyor. Ondan ona göre yapmanızı tercih ederim. Direkt girmeyin. Şu yukarı çıkın. Buradan anahtarı burada çünkü. Buradan girip şuradan bunu açabiliyoruz. Sonra bir diğeri de boss'ta. Boss çok uzun sürüyor. Sadece boss'un yerini göstereyim. Zaten geriye bir tek o kaldı. Boss çok uzun sürüyor. Ondan dolayı ben de onunla vakit kaybetmek istemiyorum. Boss'un yeri de burada zaten. Buradan şey yapabiliyorsunuz. Çok uzun sürüyor ama ya. Ondan dolayı ben şey yapmayacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Yani bu-, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Videolarımı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye. Bye.